Yaz sıcağında serinlemek ve rahatlamak için hepimiz klimalara güveniriz. Sadece bir düğmeye basarak herkesin zevkle tadını çıkaracağı serin hava elde ederiz. Peki bu keyfi kime borçluyuz ki biz? Tahmin etmek ister misiniz? Tabii ki sivrisinekleri. İnsanoğlunu serinletme sistemiyle buluşturan bu çılgın icadın tüm detaylarını bilimin kurnazlığında öğreneceksiniz. Bilimin kurnazlığı. William Cullen adlı bir doktor, 18. yüzyıl ortalarında hastalarını yeni ortaya çıkan bir hastalıktan korumaya çalışıyordu. Bu hastalığın adı sıtmaydı ve tropikal bir hastalıktı. Avrupalılar sadece sömürge zamanlarında bu hastalığa yakalanıyorlardı.
Ama ne biliyorlardı ki? Bu gizemli hastalık kurbanların ilk başta ateşinin yükselmesine sebep oluyordu ve birçoğu da yüksek ateş sebebiyle hayatını kaybediyordu. Avrupalıları ve onların ticari çabalarını çok etkiliyordu. Hastane koğuşlarını soğutarak sıtmayı tedavi edebileceğine inanan Doktor Cullen, serinletici bir alet geliştirmeye karar vermişti.
Doktor Cullen bir pompa kullanarak dietil eter içeren bir kabın üzerinde küçük bir vakum oluşturdu. Dietil eter kaynamaya başlayınca kabın çevresindeki ısıyı emmeye başlıyordu. Sıtma genellikle tropikal bölgelerde görülen bir hastalık olduğundan Doktor Cullen soğuk havanın bu korkunç hastalığı yok edeceğini düşünüyordu. Ancak ne yazık ki sıtmayla soğuk hava arasında bir bağlantı yoktu ve soğutma cihazı tarihin sayfalarına gömülerek ortadan kayboldu. Tarihin aynı sayfalarına baktığımızda insanoğlunu serinletmek için düşünülen patentli tasarım cihazlar gibi unutulmuş fikirlere rastlıyoruz. Bu patent için 27 Kasım 1830 tarihinde Amerika Patent Ofisi'ne başvuruda bulunulmuştu. Yaratıcısı James Barron onu mekanizma sayesinde hareket eden yelpaze olarak adlandırmıştı. Kullananlara göre cihaz aslında gayet iyi çalışıyordu. Ancak bu mekanizma için biraz daha çalışılması gerekiyordu. 1847 yılında yaratıcısı Charles Horst bir yelpaze ile sallanan koltuğun proaktif birleşimi için patent almıştı. Koltuğu sallayarak yukarıya yerleştirilen yelpaze harekete geçecekti. 19. yüzyılın ortaları soğutma sistemleri yaratma çalışmaları açısından oldukça hareketli geçmişti. Tam da bu aralar yine bir doktor ortaya çıkarak bugün kullandığımız buzdolabı ve klimalara en yakın düşüncelerle insanoğlunun soğutma sistemi arayışını tekrar canlandırdı.
1842 yılında Florida'daki çok sıcak bir hastanede Dr. John Gorrie kovalarca buzun üstünden hava üfleyen bir cihaz tasarladı. O zamanlar kötü havanın hastalıklara sebep olduğu düşünülüyordu. Doktor Gorrie sıcak havadan daha ağır olan soğuk havayı hastaların üzerinde dolaştırdıktan sonra odadaki bir delikten dışarı çıkarıyordu.
Doktor Gorrie soğutmanın gazların hızlı genleşmesi sayesinde oluştuğunu düşünüyordu. Çift taraflı çalışan basma tulumbalar yaratarak dışarıdan az miktarda su katıp içerideki basınçlı havanın sıcaklığını düşürmeye çalıştı. Bu buluş klimanın en eski ve mütevazı modellerinden biriydi.
Peki ama bu adamlar ne yapmaya çalışıyordu? En ilginç tarafı da soğuk hava yaratılmamasıydı. Yapabileceğiniz tek şey ısıyı bir yerden başka bir yere taşımaktı.
Buharlaşmayla çok alakalıydı. Sıvıya yeterli derecede enerji uygulandığında parçacıklar kuvvetli bir şekilde hareket etmeye başlıyorlardı. Hatta parçacıklar onları bir arada tutmakta olan baskıdan bile ayrılabiliyorlardı. Sıvı gaz haline dönüştüğü andan itibaren parçacıklar artık rahat hareket edebiliyordu. Bunu hepimiz yapıyoruz. Hepimiz spor yaparken terliyoruz ve terimiz sıvıdan gaza dönüşüyor. Buna buharlaşma deniyor. Ama bunu yapmak için enerjiye ihtiyaç oluyor. Ancak terlediğimiz zaman bizim görmediğimiz ve anlayamadığımız şey buharlaşmanın gerçekleştiği bölgede enerji kaybı yaşanmasıdır. Bu da cildimizde olur ve bizi serinleten de budur. Endişe etmeyin. Çünkü insanoğlu yine büyük bir adım atmıştı. Hem de bu sefer bildiğimiz bir isim ortaya çıkmıştı. Sıcak günlerde nem oranları değiştiğinde kullandığı kağıtların genişlediğini ve daraldığını gören bir litograf, Willis Haviland Carrier'ı bularak ondan yardım istedi. Carrier ilk denemesinde havaya kalsiyum klorürlü bir solüsyonla müdahale etti. Şunu düşünüyordu. Kalsiyum klorür nemli havayla etkileşime girecek ve nemi emecekti. Aslında işe yaramıştı ama havayı tuzlu hale getirmişti. Bu da cihazların paslanmasına yol açabilirdi. Ve kalsiyum klorür fikrinden hemen vazgeçti. Carrier, havanın taşıyabileceği nemin sıcaklık derecesine bağlı olduğunun farkındaydı. Nemli havayı soğutarak nem oranını düşürebildiğini görünce bu sonuca varmıştı. Serpantinlerin içinden buhar yerine soğuk su geçirerek nemli havayı serpantinlerin üzerine püskürttü. Serpantinin üzerinde sıkışan fazla nem soğumaya başladığında matbaa makinelerine ihtiyacı olan havayı vererek doğru çalışmalarını sağlamıştı. Carrier çok şanslıydı çünkü sorusunun yanıtı tam da tren beklerken ayağına kadar gelmişti. Carrier soğuk bir akşamda Pittsburgh, Pensilvanya'daki bir tren istasyonundaydı.
Baktığı her yer sisliydi ve o anda fark etti ki sorusunun yanıtı aslında kendi etrafındaydı. Sisi gören Carrier'ın aklına havanın suyun içinde satüre edilerek kurtulabileceği gibi radikal bir fikir geldi. Sıcak ve nemli havanın içine soğuk su püskürterek havayı serinletebileceğini fark etti. Hava ne kadar soğursa o kadar daha az su buharı içeriyordu. Su buharının fazlalığı suni bir sise sebep oluyor ve sonra hemen yok oluyordu. Soğuk hava satüre olsa da aslında kuru hale gelmiş oluyordu. Carrier'ın cihazı rutubeti kontrol etmek için planlanmıştı ama bir yandan da havayı hem serinletiyor hem de temizliyordu. Yani kısaca o bir klimaydı. Carrier o anda tren istasyonunda buldum diye bağırdı ve ne tesadüf ki bu buluştan ilk faydalanan sektörlerden biri de taşıma endüstrisi oldu. Carrier'ın tasarladığı küçük bir klima ilk olarak 1930 yılında Baltimore'la Ohio arasında giden trenin yemekli vagonunda test edildi. O zamanlar tam da tekerlekli otel diye tabir edilen trenlerin en popüler olacağı dönemin başlangıcıydı. Havalandırma sistemleri icat edildiği günden itibaren sürekli gelişen bir endüstri oldu. Carrier'ın ilk kurduğu sanayi tipi havalandırma sistemi New York'ta bulunan bir matbaa için gerçekleşti. Havalandırma ünitesi tarafından üretilen nemli hava, kağıtta yaşadıkları fireleri engellerken stoktaki mürekkeplerin de kurumasının önüne geçiyordu. Hemen arkasından diğer sektörlerde havalandırma sistemini keşfetti ve ürünlerin verimliliğini arttırmak için buna ihtiyaçları olduğunu gördüler. Tütün sektörü, tütün yapraklarını belirli seviyedeki nem oranında tutmak için kullandı. Tekstil sektörü, fabrikaların içindeki nemi arttırmak için kullandı çünkü dikiş ipliğinin kuvvetlendiğini fark etmişlerdi.
Havalandırma sistemi olmadan bilgisayar veya ilaç sektörü gibi sektörlere yer açılması mümkün olmayabilirdi. Hayatımızın klima olmadan nasıl olabileceğini bir düşünsenize. Klimadan önceki dünya şu an yaşamakta olduğumuz dünyadan oldukça farklıydı. Mesela Washington yaz aylarında bir hayalet şehre dönüyordu. Çünkü politikacılar sıcaktan kaçmak için başkenti terk ediyorlardı. Singapur, Dubai veya Las Vegas gibi sıcak iklimlerdeki şehirlerin insanların havalandırma sistemleri olmadan ne yapacaklarını düşünmek bile çok zor. Sinemalar ve alışveriş merkezleri içerideki serin havayla insanları çekerek cazibe merkezleri haline geldiler. Havalandırma daha sonra evlere de girerek milyonlarca insanın hayatını kökten değiştirdi.
Amerika'da havalandırma sistemi evler için satışa çıktığı zaman hazırlanan reklamda şöyle deniliyordu. Eşinizi kaynatmayı bırakın. Kaynayan eşler tarifi.
One fresh, good-natured wife.
Taze, iyi huylu bir eş alın. 3 tane çocukla havlayan bir köpek ekleyin.
Add three small children and a barking dog. Stir well.
İyice karıştırın.
Blend in equal parts of heat, humidity, dust, and stale air.
Yeterli miktarda ısı, nem ve toz ekleyerek karıştırmaya devam edin.
Faced with annoying phone calls, peddlers at the door, skinned knees, and spilled milk.
Rahatsız edici telefon ve kapı çalmaları, sertleşen dirsekler, dökülen süt, baş ağrısı ve 10 saat boyunca sıcakta yapılan ütünün sonunda buz gibi ofisinizden eve gelince bir test yapın ve iyi günler diyerek onu selamlayın.
Top with a splitting headache. Let mixture simmer in the 98-degree home for 10 hours. Test by arriving home from your cool office with a cheery, "Have a nice day."
Ama insanlar havalandırmalı evler ve ofislerden daha fazlasını istiyordu. Onlar arabalarının da soğutulmasını istiyorlardı ve sonunda istediklerini aldılar. Packard Motor Araba Şirketi, arabalara havalandırma sistemi koyan ilk araba üreticisi oldu.
Ancak farklılık yaratan sadece yaşadığımız alanları serinletmek değildi. Yemeklerimizi de serinletmeye başladığımız zaman artık dünya buz devrimiyle karşı karşıya gelmişti.
Havalandırma ve yiyecekleri soğutma sistemleri için aynı teknoloji kullanılıyor olsa da iki cihaz birbirinden çok farklı şekilde tasarlanmıştı.
Modern hayatımızı taze sebzeler olmadan düşünmek pek mümkün değil. Dünyanın her yerinden gelen taze yiyeceklere artık tüm yıl boyunca ulaşabiliyoruz. Artık hiçbir şeyin mevsimi yok. Ama daha önce durum hiç de böyle değildi.
Bir zamanlar buz gibi içecekler çok pahalı ve sadece zenginlerin tüketebildiği ürünlerdi. 1600'lü yıllarda Avrupa'da bir akım haline gelmişti. Buzdolapsız bir hayat yaz aylarında şikayet etmek gibi bir şeye dönüşebilirdi. Çünkü bozulmuş yiyecekler yeme durumu bulunuyordu.
Soğutma artık lüks olmaktan çıkmıştı ve artık bir ihtiyaca dönüşmüştü. Taşıma ve stoklama esnasında soğutma yapılmazsa taze yiyecekler bu kadar kolay bir şekilde marketlerde yerini alamazdı. Böyle bir hayatı düşünebiliyor musunuz?
Buzdolabının icadından önce yılın büyük bölümünde serin bir şekilde depolama yapabilmek için buzhaneler kullanılıyordu. Buzhaneler genellikle tatlı su göllerinin etrafında bulunuyordu ve kıştan kalan kar ve buzlarla dolduruluyorlardı. 1800'lü yılların ilk yarısında akıllı bir İngiliz iş adamı buz ticareti yapmanın potansiyelini fark etti. Frederick Tudor donmuş ürünlerin erimemesinin yollarını araştırmaya başladı. İzole ettiği buzhanelerde erimenin önüne biraz geçebilmişti. Buz endüstrisinde öncülük ettiği çalışmalarıyla daha sonra Buz Kralı olarak adlandırıldı.
Daha sonra buz doğal kaynaklardan ayrılarak kendi başına büyük bir sektör haline geldi. Sektöre yeni yeni şirketler girdikçe fiyatlar düştü ve buzla soğutma sıradan birçok evde kullanılmaya başlandı. İşte bu yüzden de bazen buzdolabına buz kutusu diyoruz. Evimizde sadece her gün taze olarak eve teslim edilen buzla dolu olan bir kutuydu. Hepsi bundan ibaretti. Ama şimdi öyle değil.
Buz kutusu fikri kimden çıkmıştı? Hayatını tereyağı satarak kazanan bir mandıra sahibi Thomas More'un fikriydi. Sıcak aylarda ürünlerinin erimesini engellemek için buz kutusunu icat etmişti. More'un buz kutusu, sedir ağacından yapılmış basit bir fıçıydı sadece. İçi buz doluydu ve tavşan postuyla izole edilmişti. Buz kutusunun patentli ilk ürünü olmasının yanında soğutma teknolojisine en büyük katkısı bunu buzdolabı diye adlandırmak oldu. Epey bir zaman sonra Jacob Perkins isimli bir kişi günümüzde kullanılan buzdolaplarına çok benzeyen bir ürün tasarladı. Birçok buluşta olduğu gibi bu da birçok kişinin çabasıyla olmuştu. Bu konuda çok az kişi patent almıştı ama 1880'li yıllara gelindiğinde buzdolabı için neredeyse 3000'den fazla patent alınmıştı. Bunlardan birçoğunun buzdolabının gelişmesine katkıları oldu. Ama içlerinde en başarılısı Jacob Perkins'ın buharı sıkıştırma yöntemini kullanması oldu. Neydi bu yöntem? Buzdolaplarının arkasının neden hep sıcak olduğunu merak ettiniz mi? Orada aslında ısıtılan bir şey yoktur. Isı buzdolabının içinden gelir. Uzmanlarımız ısıya karşı hassas bir kamera kullanarak şimdi size orada ne olduğunu gösterecekler. Kırmızı görünenler sıcak yerler ve maviler de tahmin edebileceğiniz gibi soğuk olanlar. Buzdolabınızın kompresör diye adlandırılan parçası çalışırken duyduğunuz gürültü kaynağıdır. Kompresörün içinde soğutucunun ısısı yükseltilirken dolabın dışındaki serpantinler ısıyı serbest bırakır. Soğutucu yavaşlayınca sıvıya dönüşür ve genleşme sübapına doğru akar. Sübapın içinde soğutucu buharlaştırma görevi görürken buzdolabı gittikçe soğumaktadır. Buzdolabının içi hep soğuktur çünkü içindeki serpantinler soğutucunun sıcak havayı emmesini sağlar. Sonuçsa serpantinlerin sayesinde soğutucunun üzerinden geçen ısı buzdolabının içinden dışarı atılır. İşte bu yüzden buzdolabının arkası her zaman sıcaktır.
1834 yılında ilk buzdolabı piyasaya çıktığında buz endüstrisindeki kişiler kendilerini tehdit altında hissettiler. Çok sert yaklaşarak buzdolabının güvenliğini sorguladılar ve tehlikeli gazların yiyecekleri zehirleyeceğini iddia ettiler. Bu konuda başarılı oldular. Çünkü aslında haklıydılar.
1800'lü yıllarda üretilen buzdolaplarında soğutucu olarak zehirli amonyak, metil klorür ve sülfür dioksit kullanılıyordu. 1920'li yıllarda metil klorür sızıntısı yaşanan bazı buzdolapları yüzünden ölümle sonuçlanan olaylar oldu. Evet, insanlar buzdolabı yüzünden ölmüştü. Birçok mucit bu işe dahil olmuştu ve içlerinden biri de tüm zamanların en çok tanınan ve en etkili bilim adamı Albert Einstein'dı.
O da soğutma sektöründe çığır açmak isteyenlerden biriydi. Berlin'de yaşayan bir ailenin evindeki buzdolabından sızan zehirli gazlar yüzünden öldüğünün açıklanması onu bu konuda çalışmaya itmişti. Einstein ve öğrencisi Leo Szilard tek basınçlı emme sistemi olan bir buzdolabı tasarladı. Tasarladıkları buzdolabının hareketli hiçbir parçası bulunmadığından sızıntı yapması mümkün değildi. Daha sonra bu cihaza Einstein buzdolabı denmeye başlandı. Ne yazık ki Einstein buzdolabı hiçbir zaman ticari olarak üretilmedi. Soğuk bir içecekle ölüm riskini yan yana koyan insanlar beklendiği gibi buzdolabına biraz soğuk bakmaya başladı. Hem zaten buzdolabının fiyatı o zamanlarda 700 dolardı. Bu miktar bugünün 7000 doları ediyor. Bu rakam sizce de ölmek için çok pahalı değil mi?
1800'lü yılların sonuna doğru sokaktaki adam zehirli kimyasallarla dolu olan öldüren bir buzdolabı almak istemiyordu. Ama 30 yıl sonra bu itirazlar artık yok olmuştu. Çünkü artık en ciddi sağlık sorunlarının buzdolabından kaynaklanmadığı anlaşılmıştı.
Amerika'da temiz buz bulunacak güvenilir kaynaklara ulaşmak artık çok zordu. 1800'lü yılların sonlarında doğal buz ciddi bir sorun haline gelmişti. Çünkü hava kirlenmişti ve denizler de temiz değildi. İşte tam da bu zamanlarda buzdolabı yine ilgi çekmeye başladı. Buzdolabının ilk çıkışından ve en çok göz ardı edilmesinden 60 yıl sonra 3 Amerikan şirketi onu tekrar canlandırmayı başardı. Üçü birleşerek daha az zararlı buzdolabı üretmenin yollarını araştırmak için çalışmalara başladı. Bu çalışmalar 1920'li yıllarda Freon'un icadına kadar gitti. Buzdolaplarının seri üretimi 1921 yılında başladı. O yıl Amerika Birleşik Devletleri'nde 5000 adet buzdolabı üretildi. 10 yıl içinde ise bu rakam 1 milyona kadar çıktı. Sonraki 6 yılda da neredeyse 6 milyon buzdolabı üretilmeye başlandı. Bu işten en çok kâr edense motorların soğutulması için gerekli olan mekanizmayı üreten otomobil sanayi oldu. General Motor'dan bir bilim adamı olan Thomas Midgley, Amerikan Kimya Birliği için Freon'un kimyasal özelliklerini gösteren bir tanıtım yaptı. Mucize gazı içine iyice çekerek yanan bir muma doğru üfledi. Mumun alevi patlamadan sönmüş ve herhangi bir yan etki göstermemişti. Bu da Freon'un zehirli ve patlayıcı olmadığını kanıtladı. Bu oldukça iyi bir gelişmeydi.
İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra insanlar artık hayatlarını kolaylaştıran ürünleri satın almaya başlamışlardı. Buzdolabına büyük bir talep vardı. Çünkü evde buzdolabı olduğu zaman her gün markete gitmek gerekmiyordu. Bu sektörün yaşadığı en önemli andı ve buzdolabının seri üretimine başlandığı zamandı. Yılda 10 milyon adet buzdolabı satılıyordu. Buzdolabı 100 yıl içinde öldürücü olmaktan en çok satana dönüşmüştü. İlk buzdolaplarında soğutucu olarak zehirli gazlar kullanıldığından ona verilen öldürücü sıfatı nihayet Freon'un icadıyla rafa kaldırılmıştı. O günden sonra 50 yıl boyunca da standart buzdolaplarının hepsinde bu mucize sıvı kullanıldı. 1988 senesinin Mart ayına kadar ta ki ünlü ve saygın bilim adamlarından oluşan bir grubun Freon ve CFC gibi gazların ozon tabakasına zarar verdiğini söylemesine kadar.
O zaman onu nasıl soğuk tutacaktık? Soğutucular olmadan bunu başarabilir miydik? Araştırmacılar bunun üzerine hala çalışıyorlar. Bazıları CFC'ye biraz hidrojen ekleyerek bunu yapabileceğimizi söylüyorlar.
Hidrojen ekleyerek hidroflorokarbon yani HFC yapmanın bir çözüm olduğu düşünüldü. Kimya mühendisleri onu öyle bir şekilde tasarlıyorlardı ki ozon tabakasına kadar çıkmadan yok oluyordu. Bütün bu çabalara rağmen hala yok olmadan stratosfere kadar ulaşan HFC parçacıkları olduğu anlaşıldı. Yani buzdolapları hala ozon tabakasına zarar vermeye devam ediyor. Ama hala ümit var. Çünkü dünya çapında birçok araştırmacı bunun için çalışmaya devam ediyor. Singapur Milli Savunma Organizasyonu DSO da onlardan biri ve ulusal laboratuvarlarında ses dalgaları ile ilgili deneyler yapıyorlar. Çok ama çok yüksek ses dalgaları. Hem de sesli olarak yapıyorlar bu araştırmalarını. Çok yüksek seslerin yiyecekleri soğuttuğu ses dalgalarıyla çalışan bir buzdolabı geliştirdiler. Yüksek ses çıkan bir hoparlörün yanında durduğunuz zaman nasıl bir basınç oluştuğunu bilirsiniz. DSO da sesi kullanarak kontrollü basınç uygulamanın yollarını araştırmaya başladı. Basınç doğru uygulandığı zaman hem ısıtma hem de soğutma için kullanılabiliyordu. Bu teknolojiye termoakustik soğutma deniliyor ve geleneksel bir buzdolabı gibi çalışıyor. Tek bir farkı var. O da soğutma için ses dalgalarını kullanıyor olması. Ses dalgaları kapalı bir bölmede duran gaza baskı yaparak yayılmasını sağlıyor ve böylece gaz ısınabiliyor ya da soğuyabiliyor. En güzel tarafı da bazen öldürücü olabilen kötü kimyasallar yerine helyum gazının kullanılıyor olması.
Helyumu bilirsiniz herhalde. Yani sesimizin komik çıkmasını sağlayan gaz. <clears throat> Metal tabakalar dalganın uyguladığı basıncın hareketlerine göre ısınıyor ya da soğuyorlar. Buzdolabınızı soğutan da soğuk plakalar oluyor.
Bu araştırmaların en önemli hedefi ise küresel ısınmaya sebep olan gazların kullanımına son vermek. Buzdolabı ve havalandırma sistemlerinin arkasındaki teknoloji birbirine çok yakın olduğundan bilim adamları havalandırma sistemlerinin de termoakustik teknolojisini kullanma ihtimalini araştırıyorlar. Sizi serinletecek olan sesler olduğunu bir düşünsenize. Çok acayip bir düşünce. Yemeğini soğuk tutmak için sürekli müzik çalan bir buzdolabını kim alır ki? Durun. Daha bitmedi. Çevre dostu olan ve elektrik kullanmayan bir buzdolabına ne dersiniz? NASA bunu başardı. Uluslararası Uzay İstasyonu için güneş enerjisiyle çalışan bir buzdolabı tasarlarken, proje üstünde çalışan mühendisler bu buzdolabının dünyada da kullanışlı olacağını fark etti. Ve NASA tarafından bulunan Sandanza, güneş enerjisiyle çalışan buzdolaplarıyla soğutucular böyle başladı. Bunlar da aynen sizin buzdolabınız gibi çalışıyor ama tek bir farkı var. Sandanza'nın fişini güneş paneline takıyorsunuz. Buzdolabını soğuk tutmak için güneş panelinden her gün sadece 5 saat güneş görmesi yetiyor. Çok iyi, öyle değil mi? Hem de evinizde uzay mekiği yapan kişilerin tasarladığı bir ürün olacak. En güzel tarafı da yılda yüzlerce kilowatt saat tasarruf edecek olmanız. Ancak bu teknolojinin yoluna devam etmesi için talep olması gerekiyor. Talep az çünkü güneş enerjisiyle çalışan ürünlere karşı tüketici yaklaşımı çok da iyi değil. Bunun sebebi de güneş paneli sistemlerinin hayli yüksek fiyatlara kurulması.
Soğutmanın tarihi, buzdolabının da tarihi oldu aslında ve neredeyse hepsinin çok da başarılı olmadığı anlaşıldı. Amonyak kullanarak başlayan deneyler klorür bileşimlerine döndü. Bu klorür daha sonra halojenle yer değiştirdi ve hatta bakarsanız yakında yemeğimizi, odamızı ve bilgisayarımızı sadece sesin gücüyle soğutabileceğiz. Bilim ne kadar harika değil mi?